O zaman gidelim yavaştan. Hadi.
Kanka çıkmadan önce her zaman konuma bir kere bakarsın.
Niçin?
Erkeksel bir şey.
Ha, aklından nasıl olduğunu tutacaksın değil mi? Çok şey yapma ha. Daha bir dakika önce dedim ya. Ne bir dakika? Son saniye önce dedim ki teker yapma. Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bu videoda yine Allah nasip ederse dostumla beraber... Ya sanki lavuk beni duyuyor ya. Evet, bugün arkadaşımla nasipse Rumeli Feneri'ne, bir diğer adıyla Türkeli Feneri'ne, Sarıyer'in en ucunda, Avrupa yakasının en ucunda uzun bir fener varmış. Uzun zamandır dostumla bunun muhabbetini çeviriyoruz ama gitmek bugün nasip olmuş. Ne?
Benzin al.
Tamam.
O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda.
Evet dostlar, şu an Halkalı'dan Rumeli Feneri'ne doğru bir yolculuk olacak. Halkalı'dan bizi izleyen varsa, bu videoyu gören varsa hepinize selamünaleyküm dostlar. Hayır. Gidiş yolunu gram bilmiyorum. Bu sebepten dolayı önümdeki K T M üç doksanı takip edeceğim. Yani tabii takip edebilirsem. Şuna bak.
Kuşlar ne olur beni de alın. Kuşlar.
Kendisi önümüzdeki videolarda da bolca görebileceğiniz kardeşim olur kendisi. Öz kardeşim değildir ama ruh kardeşimi diyelim. Vallahi öyle bir şey de diyebiliriz. Yalnız İstanbul'da sürekli böyle manzaralarla karşılaşıyoruz. Tamam, bizim zaten emniyet şeridine gitmemiz doğru bir şey değil ama İstanbul'da bunun yasağı yok gibi. Yani normal şartlarda yasağı var tabii ki. Fakat İstanbul'da buna göz yumuluyor mecburen. Trafiğin kontrol altına alınabilmesi için. Yani daha çok burası emniyet yolu gibi oluyor. Dostlar hiç önermiyorum şu teker işini ya, vallahi bak. Tamam zevkli, eğlenceli falan filan ama Allah korusun yani. Bu arada her zaman grup sürüşleri, yani iki kişi olsanız bile tek kişilik sürüşlerinizden çok daha tehlikeli olur. Çünkü onun girdiği noktaya siz de girmeye çalışırsınız ama onun boş gördüğü noktada geçen zaman içinde o boşluk kapanabilir. Size böyle de bir e, bilgi vermiş olayım dostlar. Mesela örnek veriyorum, ben şu an oradan geçemem. Yalnız yollar o kadar kötü kokuyor ki şu an size tarif etmek istemiyorum ama çok kötü kokuyor ya. Bu trafikte gerçekten takip etmek zor ya. Baksana nereye gitti göremiyorum. Gördüm tabii de uzak yani. Şu an harbiden trafik durma noktasına değil, direkt durmuş yani. En son şu sağa doğru girdiğini gördüm. Evet dostlar, bu videoda Rumeli'ye giderken ben de size bir anımdan, yaşadığım bir kazadan bahsedeceğim. Daha önceki bir videoda demiştim ki geçmişte bir kazam oldu, bir olay yaşadım falan. <laughs> Şimdi onu açıklama vakti. Yıllardan yine herhalde iki bin yirmi bir. Lise son muydum? Lise on bir ya da lise on iki, ikisinden biri. O zamanlar bende R yüz yirmi beş var. Aman. Aman.
Aman.
<laughs> Abi o dayıyı çok seviyorum ya. Ben bu sözü sürekli tekrarlıyorum bu arada. <laughs> İşte o yıllarda yanlış hatırlamıyorsam o gün beden dersim vardı. Beden dersimiz bizim genelde ilk saatler oluyordu. Maalesef hiç güzel bir şey değil ama en azından serbest geliyorsun. Yine serbest geldim bir gündü. Neyse işte biz topumuzu oynadık. Eğlendik falan filan. O gün bayağı bir boş derslerim vardı. Hop bitti, bir baktım gün bitti yani. Ve hatırlıyorum ki tekere çekecek.
Six hours later.
Adam tekerde viraj döndü anasını satayım ya. Arkada polis var. <laughs> Adam çakarlı. Ulan ben de görmedim o çakarlı ya. Ne yapıyorsun dayı ya? Şuna bak bak bak. Tamam en havalı sensin. Oo, of of. Adam çarpacak anasını satayım. Nasıl gidiyor lan öyle o?
Ama Kemal'le anlaşması çok zor. Kemal yani yabancı bir kimse ya. Hani iyiliğimizi mi istiyor, kötülüğümüzü mü istiyor çok çözemiyorum. Hani Kemal dönün diyor, bilmiyorum. E ben bilmediğime göre yol tarif eden kişiyi de tanımıyorsam rahatsız oluyorum istemsizce abi.
Abi ben bu adam teker yaparken muhabbetime nasıl devam edebilirim ki? Ona odaklanıyorum, Allah korusun düşmesin diye hemen o tekerdeyken bir dualarımı ona karşı iletiyorum. Allah korusun düşmesin diye. Oo, polis abilerimiz de her yerde be. Maşallah her yerde olsunlar tabii. Böyle zibidilere <laughs> izin vermesinler. Her neyse ben devam edeyim. İşte bahsettiğim o günde çok rahat, çok temiz bir gün geçirmiştim. Yani düşünün ki okula gelmişsiniz ama tertemiz bir gün geçirmişsiniz. Hiç ders işlememişsiniz. Üstünüz zaten serbest beden olduğu için. Acayip rahat bir gün, öyle değil mi? Bir de biz topumuzu oynadık, koşturduk, eğlendik. Yani biraz yorgunluğumuz da vardı fakat hani o tatlı yorgunluk olur ya, öyle bir haldeydik işte. Bir de okuldan çıkıyorsunuz, önünüzde R yüz yirmi beş var. Allah'a bin şükür bende vardı işte. O gün okul çıkışı motoruma bindim. Yine tabii lisede olmuş olmanın bir şımarıklığı var. Motor da var. Bir ara gaz şekli yapıyorsun. Ne bileyim biraz böyle abartıyorsun bir şeyleri ama hani öyle çok da insanları rahatsız edecek şekilde değil. Hani böyle biraz artist şekilde. Ara gaz veriyorsun, kimseye bakmıyorsun. Hani <laughs> çocuk, cool çocuk şekli. <laughs> Bindim motora. Ev yoluna doğru gidiyorum. Evim yine okuldan, lisemden yani bayağı bir uzaktı. Dönerken de bir iki tane lisenin yanından geçiyorsun. E benim de arkadaşım bol. Her lisede tane tane arkadaşlarım var. <laughs> El kol hareketlerine bak ya. O bahsettiğim liselerden birinde çok yakın bir arkadaşım var. Yine o gün okul çıkış saatimiz denk gelmiş. Her neyse tam eve doğru gidiyorum. Kafamı bir çevirdim. İşte lisenin durağında arkadaşım minibüs bekliyor, otobüs bekliyor ki eve dönecek. Bizim evimiz de yakın birbirimize. Ulan dedim alsam mı almasam mı? Ya alayım lan dedim, hani yakınız. Bir de o zamanların şey var hani o motorla birisini alıyorsun. Havalı yani, anlıyor musun? <laughs> Sonra ben arkadaşımı aldım. Ama birinin eksik. Çocukta ne kask var, ne üstünde işte ceket var, ne eldiven var. Sadece bir kısa kollusu var. Bir de pantolon, o da <laughs> mecburiyetten yani, anlıyorsunuz. Yavaş git, yavaş. Yavaş git.
Kanka bırak hedefi, girelim mi?
Aa.
Girelim mi?
Hayır.
Girelim.
Hayır.
Gidelim.
Gidelim.
Tamam.
Ama basma dedim ben sana. <laughs> Ben o çocuğu aldım. Arkama bindirdim. Havalı havalı gidiyoruz. Yollar bizim böyle biraz. Yani böyle kastım kötülüğünden değil yani. Bir aşağı iniyorsun, bir tepeye çıkıyorsun. Neyse gidiyoruz rahat rahat. Hiç aklımda da şey yok yani. Polis yakalasa adamın kaskı yok, ceza yazacak falan. Hiç öyle bir muhabbet aklımda da yok yani. Sonra şöyle aşağı doğru eğimli düz güzel bir yol bulduk, tamam mı? Dedim ki basayım biraz gaza. E zaten yüz yirmi beşlik makine ama böyle çok sport gözüküyor. R altı gibi yani bir şeyi var. Şimdi onu söylemeyeyim ama havası öyle yani. <laughs> Sonra ulan basayım biraz dedim. Şurası yanlış değilsem Cebeci'ymiş ya. Hani millet teker yapıyor. Burada bir tane operasyon çektiler. Böyle helikopterle adam aldılar falan. Diyor ki anladın mı diyor, orası Cebeci yani teker yapıyoruz falan filan diyor. Ben de daha o demeden anlamıştım. Biz çok iyi telepati kuruyoruz aramızda ya. O düz yolda basarken ben ta ileride bir çoban gördüm. Yol bu arada asfalt, güzel bir yol yani, öyle köy yolu gibi düşünmeyin. Gerçekten güzel bir yol. Uzaktan bir çoban gördüm. Arkasından baktım, koyunları yavaş yavaş geliyor kendisiyle. Dedim tamam hani bunlar geçer. Ben daha uzaktayım çünkü ben böyle bir aşağı dönüyorum tepeden onları gördüm gibi düşünün. E tamam geçti. Bir tanesi geçti. Bütün koyunlar tek tek geçiyor. Kontrol ettim, bütün koyunlar geçti. Sonuçta koyunlar birbirinden çok ayrılmıyor. Böyle grup halinde ayrılırlarsa ayrılıyorlar ve başka kalan giden yok. Çoban da zaten karşı yola geçmiş. Son koyunun kıçına şöyle bir sopayla vurdu. Ben dedim he tamam sıkıntı yok, yavaşlamaya gerek yok, basmaya devam edelim. Neyse bastım biraz daha gaza. Bu arada gaza bastım dedim, altmışta gidiyorum. Gerçekten yüz yirmi beşlik motor zaten. <laughs> Öyle çok büyük hayaller kurmayın. yüzde yüz elli ile gitmiyorum yani. <laughs> Zaten köy yolu, Allah'tan hızlı gitmiyordum. Hızlı gitseydim bir de çok daha büyük taklaya gelecekmişiz. Abi zırt pırt tekeri çekiyor lavuk ya. <laughs> Sonra ben dedim rahatız. Her şey geçti. Koyun moyun kalmadı. Sanırım bu tır ona girmiş yandan. Öyle bir hissiyat aldım sadece. Neyse o anın rahatlığıyla gidiyorum. Yolum boş. Ondan sonra bir baktım bir tane kangal. Lombur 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 geçti, tamam mı? Karşıdan karşıya geçti. Dedim sıkıntı yok, tamam. Geçtin. Ama yine yakınız bu arada. Aramızda yani şu karşıdaki araba kadar mesafe var. Ama dedim ki ha tamam geçti ya, sıkıntı yok. Sonra ulan bir baktım bir köpek daha. Bir baktım fıt geçti, tamam mı? Tamam dedim, sıkıntı yok. <laughs> Sonra hayvan gibi bir köpek, tamam mı? Yani ayı bildiğin ya. Ayı köpek hali gibi düşün. Pardon. Köp ayının köpek hali. Evet. Hayır, köpeğin ayı hali. Evet. Anlamadım. Aramızda ne kadar mesafe var biliyor musunuz? Yani şu, biraz daha yaklaşayım. Evet, şu kadar bir mesafe var. Ulan dedim köpek çarpacağım mı çarpmayacağım mı? Böyle bir düşünceye girdim, tamam mı? Çünkü çok yakın. Köpeğin ne yapacağı da belli olmuyor. O an bana bayağı uzun geldi, tamam mı? O yüzden anlatacağım biraz. Hani aslında bir <laughs> saniyelik bir olay ama ben size biraz uzun anlatacağım bunu. Köpek o mesafede gitti, tamam mı? Benim şeridimden diğer şeride geçti. Oh dedim, Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim dedim. Ama o salak köpek o şeritten bir baktım geriye döner gibi yapıyor, tamam mı? Bir saniye, burada Cinconlu arkadaşlarımızın kutsal stadı bu tarafta. Güzel stat ya ama uzak yani abi. Kadıköy, Beşiktaş falan varken bu uzak kalıyor bana göre yani, bilmiyorum. Belki daha rahattır, ne bileyim, trafik yoktur, daha çabuk gidiyorsundur, olabilir öyle şeyler. Buradan Cimbomlu arkadaşlarıma esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ama ben Fenerli olduğum için Fenerli arkadaşlarıma daha büyük selamlar olsun. <laughs> Şaka şaka, ayrımcılık yapmıyorum. Hepimiz kardeşiz.
Irkçılık yapmayın.
<laughs> Her neyse o salak köpek şu şeridi düşünün mesela. Şeridin diğer tarafına geçti. Dedim ki Allah'ıma şükürler olsun. Kurtuluyoruz ya Rabbim dedim, tamam mı? <laughs> Sonra bir baktım. Ulan o salak köpek o geçtiği şeritten geriye dönmesin mi? Allah dedim, ne oluyor dedim. Bir an korktum, tamam mı? Çarpacağım ya. Sonra mükemmel skilllerimle şöyle motoru yatırdım. Şöyle bak. Bak bak şöyle. Oo. Yatıracağım harbiden motoru. <laughs> Dedim ki motoru yatırdım. Yani köpeğin geldiği noktadan sonra. Evet bana onay veriyor bakın. O yoktu bu arada arkamda ama düz devam edeceğiz diyor herhalde, anlamadım ama. O köpek ortadayken ben dedim ki şöyle bir sola doğru kaçayım. Hani aslında onun ilk başta kaçtığı güne doğru dedim ki kaçayım. Ulan güzel de kaçıyorum, bir baktım kaçıyorum. Kusura bakma köpek kardeş ama aptalsın abi, öyle bir şey niye yapıyorsun? Sana da vurmayacaktım, sana da kıyamıyorum ben. O yüzden sana kızıyorum şu an, anlıyor musun beni? İşte o köpek bir baktım benim manevra yaptığım, yani kurtulduğum, ikinciye kurtulduğum noktaya tekrardan döndü, tamam mı? Yani gitti, döner gibi yaptı, tekrar gitti. Böyle bana fake attı adam sanki Quaresma. Buradan Beşiktaşlı kardeşlerime esselamu aleyküm. Hani anladınız mı? Bak bir Galatasaraylı kardeşlerime selam yolladım. Sonra Fenerli kardeşlerime selam yolladım. Şimdi de sırada Beşiktaş vardı. Beşiktaşlardan çıkardım. Dostlar alışmışsınızdır herhalde ya. Benim muhabbeti böyle bir anda saçma şekilde bozup oğlum o bin arar mıydı? Ne diyorsun ya?
Aslında tavuğu yerim şimdi de yani. Yunus var. Yunus olmasa yerim.
R yirmi beş deler de. <laughs> Tabii ki o an mecburen bir girdim köpeğe. Tam Allah'ım affetsin, köpek kardeş hakkını helal etsin. Tam kaburga kısmına doğru bir girdim. Ben bir tarafa uçuyorum, tamam böyle. <laughs> Kelebek gibi uçuyorum bir tarafa. Arkadaşıma baktım, o diğer tarafa doğru uçuyor. <laughs> Bak bende kask var, ceket var, eldiven var. Bunlar değil tabi, daha dandikti ama en azından beni koruyabileceğine inanabileceğim bir şeyler var. <laughs> Çocuk bomboş ya. Kask yok, ceket yok. Çıplak çocuk ya. Bir baktım takla atıyor havada, tamam mı? Allah korusun diye. Ne oluyor dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün bildiğim duaları bir salise içinde okudum. Çocuk da havadayken ben duaları bitirdim. Hafız olsam Kur'an'ı da bitirirdim büyük ihtimalle <laughs> o bir saniye içinde. Ya bu arada inşallah hafız olurum ya. Her neyse ben böyle bir takla atıyorum, tamam mı? Lak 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 dönüyorum. Ulan motora da baktım, motora takla atıyor, tamam mı? Normalde yanlamasına doğru kayıyorduk. Fakat asfaltın bir küçücük bir tümseği olduğu için motor da oraya takılıp dokunduğu için bir anda böyle havada takla atmaya başladı motor, tamam mı? Şöyle üç beş takla attı, abartmayayım. Ben beş takla atıyorum, arkadaşım beş takla atıyor. Havadayım. <laughs> Şu şekilde uçuyorum havada. O an düşünüyorum ki ulan babama ne diyeceğim? Bak kendim hakkında hiçbir fikrim yok. Daha kırım çıkım ne oldu hakkında hiç fikrim yok. Ne oldu dostum? <laughs> Ne oldu lan?
Çok fazla gergin.
Evet. Ay. Son salise geçtik ya.
Tavaya bak, tavaya bak. Oo.
<laughs> O kim? <laughs> Neyse olan oldu. Taklalar gerçekleşti. Ben başka taraftayım. Motor başka tarafta. Arkadaşım başka tarafta. Motor o kazanın şiddetiyle bir tane fidancı vardı o kısımda. Fidancının fidanlarına girmiş. Tamam mı? Ben buradan geçemem. Fidanları kırıp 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 bir yerde durmuş. Ben ama göremedim motoru kaza yaptım esnada. Baktım yani arkadaşım uçmuş başka tarafa ama motoru göremiyorum. Motorun sadece gidonun yarısı yerdeydi, tamam mı? Gidon kırılmış.
Ama ben nasıl geçeyim oraya ya? Geçer miyim lan? Yok geçemem. Şimdi hiç gerek yok. Yeşil. Aha. Lavuk teker yapıyor yine ya.
Nerede ya?
Sarıyer'e yaklaşıyoruz evet. Sarıyer tabelasını gördüğümüze göre. Adam ya bekliyor beni abi. Biliyor tabii benim böyle yavaş geldiğimi. <laughs> Kendisi tekerde geçiyor beni ya. Yalnız yolun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Onu görmeyelim. Onu şöyle elimle kapatıyor muyum acaba? <laughs> Asla önermiyorum dostlar. Yani yanlış anlamayın. <laughs> Yalnız şu karşısı ayrı bir güzelmiş şu an. Evet, şu karşıda köprüyü gösteriyor bana. Ben o taklayı attım ya. Bir anda ayağa kalktım. Yani normalde on takla attığınız zaman biraz yerde durmanız <laughs> gerekiyor. Normal şartlarda. <laughs> Sos yazıyordu ya. Eliyle sos şakası yapıyor şu an. Anlayabildiniz mi bilmiyorum. <laughs> Ben anladım ama. Neyse ben bir anda kalktım. Neden kalktım? Çünkü çok yakın dostumun kaskı hiçbir şey yok. Allah korusun ne oldu bilmiyorum. Hemen gittim yanına. Böyle sarsıyorum çocuğu. Ne oldu lan diyorum sana, bir şey mi oldu diyorum, tamam mı? Oh, içimi döktüm yemin ediyorum şu an. Hayır Testo Taylan. Egzozum açıldı. <laughs> O kısmı sildim. Yine çünkü bir şeyleri yanlış söyledim. <laughs> Çok komik yanlış söyledim ama bunu sizinle paylaşamam. Tamam, U döneceğiz diyor. Niye o, o tabelaya öyle bir sistem etti anlayamadım. Yanlış olmu acaba? Ne oldu gı?
Kanka Rumeli Feneri Yavuz Sultan Selim Köprüsü.
<laughs>
Kanka Rumeli Feneri Yavuz Sultan Selim Köprüsü oradan gösteriyor, konum U çek diyor.
Salak ya. Ha tamam, sıkıntı yok ya, doğru oğlum.
Eee. Oğlum bence buradan gidelim ya. Buradan gidiş yok mu?
Kanka çok güzel olur biliyor musun oradan gitmek? Aa ama kanka bak geri döndürecek bu sefer.
Çok dolanıyormuşuz evet.
Gerek yok, bu güzel. Bak kadın biliyor abi. Abi kadın doğru söylüyor. Kanka doğru ya.
Bizi Tunga'ya mı çekiyorlar?
<laughs> Çok kesildi, kusura bakmayın, evet olayı anlatmaya hemen devam ediyorum. Ben o kaza haliyle hemen kalktım, arkadaşımın yanına gittim. Böyle sarstım çocuğu, tamam mı? <laughs> Diyorum ki bir şeyin var mı, bir şeyin var mı? <laughs> Ölme ölme. Baktım Allah'a şükür hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yoktan kastım. İkimizin de aynı noktasında, yani benim de sağ kolumda, onun da sağ kolumda, onun da sağ bacağında, benim de sağ bacağımda. Bayağı böyle sağlam bir yara oldu.
Az kalsın yirmiye doğru gidiyordum. <laughs> Şu arkasına geçeyim de arabalar daha rahat geçsin. Koyuyor onu satayım.
Konum gitti. Ben de kafama göre geldim.
Yanlış mı diyor?
Yo doğru gelmiş buradan.
Aa iyi.
Etmişim aga. Rumeli Feneri beni çekiyor.
<laughs> Bir şeyler var. Aman. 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 <laughs> O dayımızın videosunu koyacağım. Çünkü acayip eğleniyorum ya. Yalnız ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun abi? Süper ya. Süper. Umarım görebilmişsinizdir ya. <laughs> Ama aman. Aman. <laughs> Oo! <laughs> Çok iyi lan. Vallahi çok eğlenceli. Abi A B S güzel <laughs> değil diyeceğim de A B S güzel bir şey ya. Baksana ben basıyorum öyle bir şey olmuyor bende. Üstümüz şöyle yara bere, tamam mı o an? Ama biz kendimizi düşünmüyoruz. Motoru zaten düşünmüyoruz. Babalarımıza ne diyeceğimizi düşünüyoruz. Bak şakasız. Çocuk taklaya geldi ağlamadan nasıl satayım. Konu babasına geldi. Babama nasıl anlatacağım lan diye ağladı. <laughs> Çok iyi bir olaydı ya. Ama o an yani ağlanır abi. <laughs> Adam da kaskı bir şey yok. Sen ne yapıyorsun lan diye babası onu bir güzel kötekleyebilir yani. Öyle bir ihtimalden dolayı. İnsan tabii korkar ağlar ya.
Lan Yunus.
He.
Ters gelmişiz. Dön.
Vallahi mı?
Allah. Ya bu konumculuk çok zor iş ya.
<laughs> Lavuk herkese selam veriyor ya. Sonra neyse baktım işte o bahsettiğim filancı abiler bir baktım yanıma gelmiş. Kardeşim iyi misin, kardeşim iyi misin, hani istiyorsan sen hastaneye götürelim falan öyle bir muhabbet çekiyor. Ben diyorum ki abi iyiyim ya, hiç sıkıntım yok, hani tamam taklaya geldik. Kuş oldum uçtum ama. <laughs> Dedim ben kendi kendime bakarım, sıkıntı yok dedim. Bunun manası ne la harbiden? <laughs> Tam ben bunu derken ayaktayım o sıra işte abilere diyorum ki sakin olun abi bir şey yok, hani tamam takla geldim bir şey yok. Benim kafa bir gitti. Kontak kapattılar sanki kafamda. <laughs> Bir anda bir karardı. Anam dedim gidiyorum. Vallahi gittim. Ama bayılmak gibi değil yani. Böyle yere çökmek zorunda kaldım. Adrenalin çok fazla salgılandığı için vücudum ne oluyor lan dedi. Bir anda kontağı kapatmak zorunda bıraktı. Tabi bu sırada maalesef ki çoban abimiz ortalıkta yok. Köpek abimiz zaten ortalıkta yok. Ben vurdum ya. Kaçtı ya köpek. Köpek hiçbir şey yok. Köpek çünkü hayvan gibiydi. Tek sıkıntı ben ve arkadaşım ve biricik R yüz yirmi beşin de sıkıntı vardı. Rumeli Kavağı. Evet burası. Doğru doğru yazıyordu.
Yüzde yüz eminim ki yanlış döndüm kanka.
Doğru lan, öyle yazıyor.
Kanka oradan gelene yazmıyor bence. Buradan dönene yazıyor.
Doğru ya. Oğlum güzel yollar ya.
İşte bir tane bundanım olsa he he, sana bir de öyle daha keyifli saplarım.
Hadi yürü lan. İşte maalesef o abiciklerimiz ve o köpekçiğimiz ortalıkta yok. İnsan der bir şeyin var mı falan filan. Yok. Hiç ortalıkta yok, ortalıkta. Neyse sıkıntı yok. Allah'a şükür bir şeyimiz yok. Ben kendi babamdan önce <laughs> o arkadaşım babasını aradım. Dedim ki alo Dedim abi biz yolda giderken küçücük şöyle bir kaydık da azıcık bir çizildi.
Alo.
<laughs> Aynen böyle anlattım. Dedi bana nasıl, ne, ne oldu, bir şey mi oldu falan, hemen böyle bir celallendi doğal olarak çocuğu çünkü. Dedim iyiyiz abi, sıkıntı yok, sadece şuradayız. Haberin olsun. Ben kendi babamı da arayacağım, bizi hastaneye götürür, sıkıntı yok zaten hiçbir şeyimiz yok dedim. Aynen böyle söyledim. O da tamam dedi. Hani beklediğimiz gibi kızmadı bize. Sonra sıra bir kendi babama geldi. Alıştım bu arada, bir şeyler anlatabiliyorum tekerdeyken. <laughs> Babamı ara dedim baba. İşte aynı muhabbet ona da yaptım. Dedim ki baba böyle böyle biz küçücük kaydık. Küçücük bir hasarımız var. Motorda da küçücük bir hasar. Aslında gidon yok. <laughs> Motorda gidon yok. Neyse sonra o fidancı abiler bize çok çok daha ısrar etti. Çünkü adamın önünde bayılıyordum az kalsın. Adam dedi ki ya sus dedi, getireceğim seni dedi ya. Tamam abi dedim, getirme adam. <laughs> Sonra gittik hastaneye. Hastaneye gittiğim gibi bana dediler ki şurada üfleyeceksiniz, alkol testi yapacaksın. Abi dedim vallahi yok, hiç gerek yok. Yani içmiyorum, sevmem. Allahu Ekber. Yavaş yavaş gidelim de. Bu ne? Koç Üniversitesi. Aa, üniversite buradaymış. Evet arkadaşlar, size Koç Üniversitesi'ni de gösteriyorum. Böyle de bir kanalım işte abi. Bana birazcık teşekkür edebilirsiniz yani. <laughs> Veya bir like at. Yok ben asla demeyeceğim. İstiyorsanız zaten istiyorsanız atmayın abi like. Ne yapayım ben? Yalvaramam yani. Sonra her neyse tamam dedim, üfleyeceğim, verin. Bir üfledim. Tabii ki bir şey çıkmadı. Sonra doktorun yanına gittim. Bir de o dönem Y K S dönemi oluyor ya. Ulan benim şu sağ parmağım, ben sağlam. Sağ parmağımın tam şu parmak. Ulan yamuk dedim, kırıldı, kesin kırıldı dedim, tamam mı? Bir de insan korkuyor çünkü çalışıyorum, dershaneye gidiyorum falan filan. O kırılırsa ben nasıl test çözeceğim? <laughs> Derde bak. <laughs> Ama dayı kendi şeridine dönmen lazım yani. Bunu ben mi öğreteyim sana? Aa, sen ne diyorsun? Abi şuna bak. Mükemmel. Orası Yavuz Sultan Selim Köprüsü olması gerekiyor. Zaten bolca oradan geçtiğimiz için en son videoda oradan geçtik. Yaklaşık bir hafta önce. Beş gün önce falan herhalde. O da biz de sürelim. <laughs> Mükemmel bir görüntü var. Ağaçlardan çok gözükmüyor ama evet. Abi mükemmel bir görüntü ya. <laughs> Hayır. Onu yapma bana. Neyse taburcumuz olduk. Çok korktum parmağım. Bir şey yokmuş. Allah'a şükür ben dedim kırıldı ama gerçekten yamulmuştu parmağım şöyle. Yani nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Parmağım kırılmadan Allah korusun gösteremem zaten de. Yamuktu yani. <laughs> Sonra ben tabii ki röntgene girmedim. Kendi salaklığıma veriyorum. Keşke röntgene girseydim. Aa, şurası Koç Üniversitesi'nin iç kısmı mı? Kampüsü mü? Öyle bir olay olabilir. Yalnız harbiden adamlar V I P yaşıyor şu hayatı ya. Şu ağaçlar bile lüks şu an yani. Düzgün ağaçlar değiller. <laughs> Benim çok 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 büyük ihtimalle köprücük kemiğim nane yemiş. O an yedi büyük ihtimalle. Ben çok daha böyle taklalar yedim tabii, motor üstünde değil yani. <laughs> Maçta falan baya baya taklalar yedim ama hani tahmin etmiyordum kırık olabileceğini. Sonra bir gün doktora gittim. Burada işte kırıktan dolayı yağ bezesi oluşmuş. Yamulmuşum yani ya, affedersin de yani böyle omzum yere yakın yani. <laughs> Sonra ben onu tabii fark edince bir spora daldım. Ben de simetrik hastalığı var mı yok bilmiyorum da abi takıyorum ya. Simetrik olsun dedim. Şu hani iki omuzum birbirine simetrik olsun abi, niye olmasın? Yalnız konuşurken mükemmelliği kaçırıyoruz ya. Şuna bak. Süper. Aa, kaçırdı. Kaçırdı. Vay, diyor ki sıkıntı yok, devam et diyor. İyi bakalım.
Vay canına.
Yine tekere çekecek. Ben tanıyorum.
Ben bunun yüzünden ban yer miyim acaba YouTube'dan ya? Ben bir şey yapmıyorum YouTube abi. <laughs> Onu da tanımıyorum. Kim acaba bilmiyorum. <laughs> Bütün yolu birlikte gidiyoruz ama tanımıyorum. Yani sözün kısası, kısa sözün uzunu, uzun sözün kısası neydi ya? Uzun sözün kısası mıydı? Uzun lafın kısası, evet. Neyse, uzun lafın kısası benim o köprücük kemiğim kırık şekilde ben yaklaşık üç sene gezdim. Ağrısını çektim. Sporumu yapamadım. Yani yaptım yine hayvan gibi ağrıyordu. Şınav çekemiyordum yani. Ama çekiyordum. Anlıyor musunuz o farkı? Yani çok ağrıyor falan ama ben kendimi yediremiyorum. O şınav çekilecek. Yalnız doğası mükemmel Sarıyer'in ya. Yeşil yer. <laughs> Sonra Allah razı olsun çok sevdiğim bir usta abim motoru e, transporterla taşımayı kabul etti. Gitti kendi e, yerine götürdü. Çok da yakın değil bu arada yani bu iyiliği yapması gerçekten iyi kalpli bir adam olduğundan dolayı. Aldı motoru, halletti her şeyi. Benim öğrenci olduğumu da biliyordu. Daha önce işte ilk motoru aldıktan sonra oraya gitmeye başladım. Çünkü motor hakkında bilgim yoktu. Yağ falan her şeyi orada değiştiriyordum. Mükemmel. Böyle bir anım. Yalnız o kale ne öyle? Şu alemi yaratan Allah'a hamdolsun. Her neyse anım bu şekildeydi işte. Köpeğe çarptım abi. <laughs> Köpeğe çarptıktan sonra takla attım. Arkadaşımın hiçbir şey yoktu. Allah'a şükür ona hiçbir şey olmadı. İkimiz de küçük sıyrıklarla atlattık. Sadece bilinmeyen bir köprücük kemiği sıkıntım varmış. Onu da çözdük Allah'ın izniyle. Şu an ağrısız yok çok şükür. Bu şekilde bir anım yalnız. Fener şuradaki fener mi acaba? Şu manzaraya bakar mısın ya? İstanbul sen ne güzel şeysin ya. Baksanıza her yerden kedi çıkıyor ya. Kedi. Biraz duralım bu arada.
Ya kardeş, bir şey fark ettin mi?
Heh. Neyi?
Rumeli Feneri kapalı.
Evet.
Bunu biliyor musun?
Evet.
Neden geldik kızım?
<laughs> Dostum, Rumeli yıllardır kapalı. Altında kabir mi ne varmış? O sebepten dolayı kapalı.
Allah.
Kanka orası zaten o. Burası değil ki.
Biliyorum. Ben buradan giriş vardır diye baktım.
Hayır. Sana bir şey diyeyim mi? Oturalım. Çok güzel.
Evet, şuraya baksana şu manzara. Çek çek şöyle bir bakalım.
<laughs> Ya bu ne harbiden burada ya? Şuna bakın ya.
Ama çok güzel debriyaj kesmedim mi?
Güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok güzel. Burada. Şuraya oturmayacağız mı?
Buraya mı?
Şuradan aşağı inelim.
Orada yer mi var? Ben şuraya gitmek istiyorum ya.
Nasıl gideceğiz kanka oraya?
Bilmiyorum kanka.
Şuradan inelim aşağı. Biz garanti olsun şurada video kapatmış gibi yapayım ama güzel gördüğümüz kısımları videoya koyarız. Değil mi?
Ben çocukluğumdan beri Oğuzhan Mustu izliyorum.
<laughs> Evet. <laughs>
Haberin yok, ben ölüyorum.
Sen gelirken ben gidiyorum, dermanım yok, ben ölüyorum.